26 Mayıs 2023 Cuma. Resmi Gazete. Sayı, 32.202. Yönetmelik. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan. 2. Bölüm videosu. Evde Bakım Yardımı Yönetmeliği. 6. Bölüm. Başvurusu kabul edilen ve reddedilenler için yapılacak işlemler. Başvurusu kabul edilenler için yapılacak işlemler. Madde 12, 1. Başvurusu kabul edilenler için aşağıdaki işlemler yapılır. A. 7. maddede belirtilen tüm belgeler, bakım raporu ve bireysel bakım planını içeren dosya oluşturulur. B. Evde bakım yardımı verilmesi uygun görüldüğü takdirde bakanlık bilgi sistemi üzerinden il müdürlüğü onayı alınır. C. Bakım veren tarafından taahhüt formu imzalanır. Başvurusu reddedilenler için yapılacak işlemler. Madde 13, 1. Başvurunun reddedilmesi halinde. A. Heyet tarafından, talebin olumsuz olarak değerlendirildiği, 30 gün içinde muhatabına yazılı olarak bildirilir, karara, tebliğ tarihinden itibaren 30 gün içinde itiraz edilebilir. B. İtiraz, başvuruyu değerlendiren İl Müdürlüğü veya Sosyal Hizmet Merkezi Müdürlüğü tarafından karara bağlanır. Bu durumda, yeniden bakım raporu hazırlanması için daha önceki değerlendirmeyi yapan heyette görevlendirilmemiş personelden oluşan ikinci bir heyet görevlendirilerek işlem yapılır. İtirazlarda, ikinci heyetin verdiği karar nihai karardır. İkinci heyet tarafından alınan nihai karara esas belge ve koşullarda bir değişiklik olmaksızın yapılan yeni başvurular değerlendirmeye alınmaz. 7. Bölüm. Gelir durumunun tespiti, yardımının durdurulması ve sonlandırılması. Gelir durumunun tespiti. Madde 14, 1. Evde bakım yardımından yararlanacak kişilerin geliri aşağıda yer alan hususlara göre tespit edilir. A. Hanede ikamet eden tüm bireylerin elde ettiği. 1. Tespit veya beyan edilen aylık net maaş, ücret, nafaka, yevmiyenin aylık tutarları ile her ne ad altında olursa olsun elde edilen diğer gelirlerin yıllık tutarının aylık ortalaması. 2. Hanenin ikamet ettiği konut haricinde diğer konutları için takdir edilen veya beyan edilen rayiç bedelinin tabiri ve takdir edilen veya beyan edilen aylık kira getirisinin toplamı. 3. İkamet edilen konut haricindeki konut için kira geliri elde edilmiyorsa veya kira geliri beyan edilmiyorsa konutun rayiç bedelinin debiri. 4. Dükkanlar için takdir edilen veya beyan edilen rayiç bedelin tabiri ve takdir edilen veya beyan edilen aylık kira getirisinin toplamı. 5. Dükkan için kira geliri elde edilmiyorsa veya kira geliri beyan edilmiyorsa dükkanın takdir edilen veya beyan edilen rayiç bedelinin debiri. 6. Hanenin depo, arsa, arazi, tarla ve benzeri için rayiç bedelin tabiri ve takdir edilen veya beyan edilen zirai ticari kira ve benzeri getirilerinin toplamı. 7. Hanenin binek aracı için aracın kasko veya rayiç bedelinin debiri. 8. Hanenin ticari zirai amaçlı aracı için aracın kasko bedelinin debiri, kasko bedelinin belirlenememesi halinde ise rayiç bedelinin debiri ile bu araçların takdir edilen veya beyan edilen aylık zirai, ticari, kira ve benzeri getirilerinin toplamı.
9. Hanenin büyük ve küçükbaş hayvanları için il ilçe tarım ve orman müdürlüklerinden temin edilen yıllık getiri miktarının aylık tutarı. 10. Hanenin tespit veya beyan edilen banka mevduatı gibi menkul serveti için faiz oranına göre hesaplanacak aylık getirisinin iki katı tutarı. 11. Bakanlık tarafından ödenen düzenli ve düzensiz yardımlar, koruyucu aile ödemeleri, burs, harçlık gibi nakd olarak verilmekte olan sosyal yardımların aylık ortalaması. 12. Yıllık tarımsal destek geliri tutarının aylık ortalaması. 13. Aynı hanede ikamet etmemesine rağmen nafaka yükümlüleri tarafından sağlanan destek tutarı. 14. Uzun vadeli sigorta kolları açısından zorunlu olarak sigortalı olmayı gerektirecek şekilde çalışanların gelirleri. 15. Diğer gelirlerin toplamının aylık ortalaması. Dahil edilerek yapılan hesaplama ile belirlenir. B. Vergi indirimlerinden faydalanılarak alınan ve engelli adına kayıtlı olan araçlar için vergiler indirilmiş tutarın debiri dikkate alınarak hanenin geliri hesaplanır. C. A. Bendinde yer alan taşınır ve taşınmazların rayiç bedellerine ilişkin değerlendirme, ilgisine göre kasko bedelleri ve ilgili belediyeler ile tapu müdürlüklerince bildirilen değerlere göre yapılır. Ç. Bilgi sistemlerinden tespit edilemeyen gelirler için yazılı beyan esas alınır. Yardımın durdurulması ve sonlandırılması. Madde 15, 1. Evde bakım yardımı il dışı adres değişikliklerinde değişiklik tarihi itibarıyla durdurulur. Kişinin nakil talebinde bulunması halinde dosya bakanlık bilgi sistemi üzerinden il müdürlüğüne gönderilir. Yeni ikamette yapılan inceleme sonucunda hizmetten yararlanma koşullarının devam ettiğinin tespiti halinde yardım tekrar başlatılır. Kişinin 90 gün içerisinde yeni adresine nakil için talepte bulunmaması halinde hizmet sonlandırılır. 2. Evde bakım yardımı aşağıdaki hallerde sonlandırılır. A. Engelli bireyin veya bakım verenin vefatı halinde, vefat tarihinde. B. Bakım verenin değişikliği veya feragati halinde, dilekçenin verildiği tarihte. C. Her ne ad altında olursa olsun her türlü gelir toplamı esas alınmak suretiyle, hane içinde kişi başına düşen ortalama aylık gelir tutarı, asgari ücretin aylık net tutarının 2/3'ünden fazla olması halinde, gelir değişikliğinin gerçekleştiği tarihte. Ç. Engelli bireyin özel bakım merkezi veya bakım ve rehabilitasyon merkezine sürekli olarak yerleştirilmesi durumunda kuruluşa yerleştiği tarihten bir gün önce. D. Evde bakım yardımından faydalanmakta iken engelli bireyin veya bakıcının tutuklu veya hükümlü olarak ceza infaz kurumlarında kaldığının tespit edilmesi halinde, ceza infaz kurumlarına girildiği tarihte. E. Bakım verenin yükümlülüğünü yerine getirmediğinin tespit edildiği tarihte. F. Bakım verenin bakıma ihtiyacı olan engelli birey ile bakım raporunda belirtilmesine rağmen, fiilen aynı hanede ikamet etmediğinin tespit edilmesi halinde, tespit tarihinde. 3. Sağlık raporu süresinin sona ermesi durumunda yardım durdurulur.
Rapor süresinin bitiminden itibaren 6 ay içinde alınan sağlık raporunun bu yönetmelikte belirlenen koşulları sağlaması ve gelir kriterinin de uygun olması durumunda yardım durdurulduğu tarihten itibaren devam ettirilerek hak edilen tutarlar takip eden ilk ödeme döneminden itibaren ödenir. Yeni alınan sağlık raporunun tam bağımlı ibaresini içermemesi halinde yardım sağlık raporu süresinin dolduğu tarih itibarıyla sonlandırılır. 4. Evde bakım yardımı sonlandırılması işlemlerinde bakanlık bilgi sistemleri üzerinden il müdürlüğü onayı alınarak sonlandırma işlemi yapılır. 5. Evde bakım yardımından yararlanmakta olan engelli bireylerin sağlık raporlarının sahte olduğunun tespiti halinde yardım derhal sonlandırılır ve ödeme yapılmış tutarlar genel hükümlere göre ilgililerden tahsil edilir. 8. Bölüm. Bildirim yükümlülüğü ve yersiz ödemelerin tahsili. Bildirim yükümlülüğü. Madde 16, 1. Evde bakım yardımından faydalanan engelli bireyi, bakım veren veya vasi yardımın kesilmesini gerektiren durumları, bir ay içinde İl Müdürlüğü veya Sosyal Hizmet Merkezi Müdürlüğü'ne bildirmekle yükümlüdürler. 2. İbraz edilen bilgi, belge, rapor ve beyanların gerçeğe uygun olmadığının tespiti veya bildirim yükümlülüğüne uyulmayarak evde bakım yardımı alınmasına devam edilmesi halinde yapılan yersiz ödemeler, yasal faiziyle birlikte genel hükümlere göre takip ve tahsil edilir. 3. Gerçeğe uygun olmayan belgeleri düzenleyen ve kullananlar hakkında genel hükümlere göre İl Müdürlüğü tarafından Cumhuriyet Savcılıklarına suç duyurusunda bulunulur. Yersiz ödemelerin tahsili. Madde 17, 1. Yersiz ödemelerin tahsilinde aşağıdaki hususlar çerçevesinde uygulama yapılır. A. Yerinde veya bakanlık bilgi sistemleri üzerinden yapılan kontrollerde yersiz ödeme yapıldığının tespiti halinde, 15. maddeye göre evde bakım yardımı sonlandırılır. Yapılan yersiz ödeme, ilgili mevzuata uygun olarak ilgililerden genel hükümlere göre tahsil edilir. B. Yersiz ve fazla yapılan ödemelerin ilgili kişilerce iade edilmemesi halinde, durum İl Müdürlüğü Hukuk Birimince takip edilir. İl Müdürlüğü'nde hukuk birimi bulunmadığı takdirde konu İl Muhakemat Müdürlüğü'ne bildirilir, dosyanın durumu İl Müdürlüğü'nce takip edilir. Yersiz ödemelerin takip ve tahsili ilgili mevzuata uygun olarak genel hükümlere göre yapılır. 2. Yersiz ve fazla ödeme yapılması nedeniyle adlarına geri ödeme çıkarılan kişiler, tekrar başvuruda bulunduğunda, hazırlanan bakım raporuyla durumları uygun görülmesi halinde evde bakım yardımından yararlanır. Ancak daha önce yapılan yersiz ve fazla ödemeler, 27 Eylül 2006 tarihli ve 2006-11058 sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan kamu zararlarının tahsiline ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik hükümlerine uygun olarak ödenecek yardımdan aylık 1/4 oranında mahsuben tahsil edilir.
9. Bölüm. Kontrol ve rehberlik, personelin görev ve sorumlulukları. Kontrol ve rehberlik. Madde 18, 1. Evde bakım yardımına ilişkin kontrol ve rehberlik işlemleri, İl müdürü tarafından görevlendirilen il müdür yardımcısı sorumluluğunda ve gözetiminde ilgili heyet ve ilgili personel tarafından yürütülür. 2. Bakanlık Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda görev yapan personelin eşi, 3. dereceye kadar kan, 2. dereceye kadar kayın hısımları, evlatlıkları ve evlat edinenlerinin özel bakım merkezi sahibi veya ortağı olmaları halinde, bu personel evde bakım yardımı ile ilgili iş ve işlemlerde görevlendirilemez. 3. Heyette görevli personelin kendisi, eşi, 3. dereceye kadar kan ve 2. dereceye kadar kayın hısımları, evlatlıklarına ilişkin evde bakım başvurusu değerlendirmesine ve kontrolüne katılmaması hususuna özen gösterilir. 4. Heyet tarafından engelli birey ve ailesinin durumu, merkezi veri tabanlarında ve engelli bireyin ikametgahında yapılan inceleme sonucunda elde edilen bilgiler doğrultusunda, her yıl düzenli olarak ve gerek duyulduğu takdirde aşağıdaki şekilde değerlendirilir. A. Kontrol ve rehberlik sırasında bakım hizmetinin bireysel bakım planı doğrultusunda verilip verilmediği değerlendirilir, sonuca göre kontrol ve rehberlik raporu hazırlanır. B. Kontrol ve rehberlik sonucunda, bu yönetmelik hükümlerine göre evde bakım yardımı alma koşullarını kaybettiği tespit edilenlerin durumu 15. maddede yer alan hükümlere göre değerlendirilir. C. Kontrol ve rehberlik, her yıl en az bir kez düzenli olarak yerine getirilir. Evde bakım yardımı işlemlerine katılan personelin görev ve sorumlulukları. Madde 19, 1. Evde bakım yardımı ile ilgili işlemlere katılan personel, bu yönetmelikte belirtilen görev ve sorumluluklara ilaveten, sorumluluğu altındaki kaynakların etkili, ekonomik ve verimli şekilde elde edilmesi ve kullanımını sağlamaktan, kayıp ve kötüye kullanımının önlenmesinden, mal yönetim ve kontrol sisteminin işleyişinin gözetilmesi ve izlenmesinden görevli ve sorumludur. 2. İl müdürlükleri ve sosyal hizmet merkezleri, görev ve yetki alanındaki konularda, kaynak israfını önleyecek, işbirliği şeklinde çalışmayı ve koordinasyonu sağlayacak tedbirleri almakla görevli ve sorumludur. 3. Sosyal çalışma görevlileri ve diğer personel görevlerini, mevzuata, plan ve programlara, verilen emir ve talimatlara uygun olarak yürütülmesinden ve verilen görevlerin tam ve zamanında yapılmasından ve ayrıca 24 Mart 2016 tarihli ve 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında elde ettikleri kişisel verilerin korunmasından sorumludur. 10. Bölüm. Çeşitli ve son hükümler. Haciz, devir ve temlik yasağı. Madde 20, 1. Bu yönetmelik uyarınca yapılan evde bakım yardımı ödemeleri devir, temlik ve haciz edilemez. Geçiş hükümleri. Madde 21, 1. Evde bakım yardımı kapsamında kullanılacak form ve belgeler bakanlık tarafından bu yönetmeliğin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren 3 ay içinde çıkarılacak genelgeyle belirlenir.
2. Bu yönetmeliğin yayımı tarihinden önce yardımdan yararlanmaya başlamış kişilerin, hane, gelir, sağlık ve benzeri nedenlerle yardımdan yararlanma koşullarında değişiklik olması halinde bu kişilerin durumu bu yönetmelik kapsamında değerlendirilir. Yürürlük. Madde 22, 1. Bu yönetmelik yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Yürütme. Madde 23, 1. Bu yönetmelik hükümlerini Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı ile Hazine ve Maliye Bakanı birlikte yürütür.